Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Biliyorsunuz Forge'umuzu atmıştık. Şimdi biraz metale gideceğiz. Metalimizi toplayıp geleceğiz ve base'i biraz daha geliştirmeye devam edeceğiz. Ondan öncesinde şu anda üstüme başka gerekli bir şey var mı? Tamam gidebiliriz şu an. Çıkalım base'imizden. Arge galiba sende. Aktio'ya atmamız lazım. Arge'ye atmamız lazım. Şu şeyleri kapatacağım aga.
Niye?
Enable'ı. Çimleri kapatıyorum. Yani PvP server olduğu için arkadaşlar görsellik şu anda çok fazla önemli değil benim için. Yani sizin için de olmaması lazım diye düşünüyorum. Ne oluyor lan gene? Ya oğlum mal mı bu çocuk? 33 level bak sürekli gelip gelip ölüyor. Allah Allah. Dangalak ya. Nerede? Bir şey de görünmüyor. Loot falan mı düşürdü acaba lan bu gollik? Bakayım buna bir.
Bilmiyorum ki.
Kanka Rick gene ölmüş burada. Bu Rick'in derdi ne acaba? 33 level piç nerede? Yukarıdan mı geliyor aşağıdan mı geliyor onu da göremiyorum ki. Taretlerin yönü sıkıntılı. Evet. Bir de öyle problem var arkadaşlar oyunda. Yani bu taretler normal arkta ateş ettiği zaman hedef neredeyse oraya doğru kafası dönüyor, tamam mı? Ama bunda dönmüyor. Ateş ediyor mu etmiyor mu, hangisi ediyor hangisi etmiyor onu algılayamıyorsunuz bu yüzden. O biraz problem. Onu da yeni patchlerle düzeltirler diye düşünüyorum ya yakın zamanda. Şimdi usta Enki'ye attım. Arge sende mi? Arge'ye atsana kanka.
Fabrikatörde.
Sürem var benim. Solo farm'da şunu bir ayarlayalım. Okey. Solo farm'ı da ayarladık. Şu bulutları da kapatayım ya. Neydi lan? Volumetric Cloud 0. Hocam bunu da böyle yaptık mı? Olay tamamdır. Ve bilmeyenler varsa bu kodlar FPS'e gerçekten güzel etki ediyor. İşe yarıyor yani. Ve bende 3090 var mesela. Oyunda o kadar çok optimizasyon problemi var ki. Yani ayarları böyle Epic'te oynayabiliyorsun eyvallah ama bu şeyde yemiyor. Özellikle sunucularda insanlarla fightlarken falan. Mesela Oğuz'da da 4070 Ti var. Yani o bile aynı. Yani o bile aynı düşün. DLSS 3 falan var onda, kafayı yediriyor yani şeye. Dur bakayım. Var modu başlat. Tamam hocam bunu alalım. Şimdi bu bulunduğumuz bölgede çok fazla metal yok. Ben fazla Arge ile fight'a girmemek için de uzağa gitmiyorum. Metal spawnlarına gitmiyorum. Bizim hemen şu sağ tarafta yüksekte bir metal spawn'ı var. 4-5 tane falan atıyor. Zaten Ankylo'nun fizikseli fazla olduğu için ilk başlarda bize yetecek. Ama devamında bir high cap yapıp gelmemiz gerekiyor yani o şart. Çünkü taretleri falan dikmeye başladığımızda yetmeyecek bizim metal buradaki. Hocam şuna da vuralım. Kanka tek bir şeyi anlayamıyorsun. Şimdi bu eskiden metaller işte yarı sarıydı, işte tam sarı olan vardı, böyle kalitesi falan belliydi ya. Bunda o yok.
Hmm, evet.
Ha buraya bir storage atmış lan. Ben buraya bakmış mıydım buraya acaba? Niye durdu lan bu burada? Bırakmadım oğlum ben seni dangalak. Şimdi başka şu aşağı tarafta var mı? Var. Güzel hocam. Herhalde buradan 5K falan çıkar ya ham metal. Biraz daha bakayım. Yok. 3-4 tane formya var.
Şu yağmur yağdığı zaman kalite çok güzel oluyor ya. Kalite mükemmel ya.
Kanka optimizasyonu çözemezler. Ben çözebileceklerine inanmıyorum bu arada da. Varsayalım ki çözüldü. Şeyde oynamam bu arada. Sadece çimleri kapatırım tekrardan. Geri kalan bütün ayarlar Epic'te.
Yani.
Bana mı diyorsun?
Ha?
Bana diyorsun değil mi?
Ha sana diyorum.
Öyle kanka.
Ha işte şu Ragnarok map'i bu arada şey falan ne zamandı? Eylül, Ekim, Aralık. Aralık ya da Ocak gibi gelir diyorlar kanka.
Ragnarok.
Aynen Ragnarok diğer DLC'leri falan getireceğiz diyorlar ama bakalım.
Kolay gelsin ama.
Scorch falan getirirlerse güzel. Scorch gelirse muhtemelen her yerde golem görmeye başlayacağız. Vay anasını lan. Scorch 4'ün ilk çıktığı zamanları hatırlıyorum da güzel günlerdi ya. Map o kadar hype değildi ama insanlar böyle golem falan ilk defa gördükleri için roketle golem temliyorlardı lan lavuklar. Öyle söyleyeyim sana kanka.
Hmm.
Top falan hiç kimsede hiçbir şey yok. Torp forması veriliyor. Lan ananı aferin lan Ank diyor. Aynen dediğim gibi 5-5.5K yakın ham metal çıkmış. Şu hype ya şeye gitsem mi kanka ya? <clears throat> Daha. Oraya beraber gitmek lazım ama İbnenin teki gelir şeyle.
Kafana göre kanka. Şu base'i bir bitireyim de.
<clears throat> Su altında metal yok bu arada. Onu fark ettim mi bilmiyorum.
Su altında mı?
Olsaydı bir tane Dunklo getirdim. Dunklo'yla kasardım su altında. Hocam sen bir vurmayı keser misin artık? Sağ ol. Şimdi. Metalimiz tamam.
Open base mi kurayım içeriği?
Nasıl kanka open base derken? Open core mu diyorsun?
Yani komple komple açık. Ha. Komple açık taretlerin baktığı bir base mi kurayım yoksa
Bence taretlerin baktığı bir base kur ya.
o zaman şunu kaldırıyorum.
Aynen böyle olsun yeter.
Şu adamı ne yapacağız kanka?
Bu adamı, bu orospu evladı uyuyor değil mi?
Ha, amına koydu.
Bu uyuyor dursun ya, bu kalkamaz ki.
Amına koyduğumun hilecisi. <laughs> Adam 300 hız basmış amına koyayım.
Elin nasıl 300 basmış?
Bildiğin Speedy Gonzales gibi koşuyordu amına koyayım. O statlarına bakma, kendisi yükseltiyor şeyi. Biri.
Var bunda bir bokluk da hadi bakalım. Arada bir yemek yedirmiş.
Oğlum bütün server amına koyayım bunu yakalamaya çalışmış.
Bak üstüne şey koymuş.
Admin gelene kadar admin olmadığı için.
<laughs>
Adama bir havada bolat attım kanka. Server yazıyor amına koyayım. <laughs> Sen bunu nasıl yakaladın diye.
Hocam ne yapacaktım ben?
Bunun arkadaşı geldi bu arada kanka.
Ha.
Bir daha. Bir daha geldi bu arada.
Allah Allah.
Sen yokken geldi.
Anlıyorum hocam. Kanka ben bir şey üstüm başımı koyayım bir yere.
Ne yapacağız bunu? Karar ver.
Bu dursun ya burada. Bunu bırakmayalım. Pelerin içinde. Kendi pitemi atıyorum ya. Atamıyorum.
Ha bak bu güzelmiş.
Ağırlığım yetmedi.
Kanka şöyle bir şey yapıyorum.
Hı.
Sakın ama sakın o zaman şey yapma. Sağdan gir. Soldan girme sakın. Sağdan. Şöyle. Taretleri açacağım. Taretler görmez. Soldan girersen taretlerin oraya git. Yok taretlerin oraya git. Şuraya. Şuraya gel.
Hı.
Gel oraya. Bak şimdi soldan açıyorum. Kaçırdım. Taretlerin orada dur.
Gördüm gördüm. Ama buradan girmek daha mantıklı bence.
Ne güzel. Burada da pencere var. Neyse ya.
Peki hocam. <clears throat>
Ama şimdi bunu yaparsam da full açık bir base olmuyor.
Ya o tarafa da şey yapamazlar kanka, giremezler zaten. O kadar da değil. İsmentleri at ya. Bu ne kadar implant harbiden. Ben bunları koydum. Ben bir o mağaraya bakayım da geleyim kanka. O mağaradaki lavukları ne yapmışlar? Muhtemelen o benim çarpıştığım arkadaşlar oraya raid atmaya çalışıyorlardı. Ön tarafı samanla falan kapattılar. Şimdi burada RS4 olması lazım. Şöyle taret falan attınız mı? Moskov var. Kaç level'sın sen oğlum? 50.
Şey yapsana. Hah aynen. Şunu teminlesene kanka.
Neyle? Çıplam oğlum.
Bohemia'yı. Onu kesinlikle teminlesene kanka.
Bomya teimlerim ya. Aa yeni spam atmışlar buraya.
Hemen bir X bitkisi atalım. Ben dışarıya şey atacağım. Kule taret kulesi atacağım.
Tribe of Lakma. Kapıyı açmışlar.
Bir geri bakayım ne var ne yok.
Birileri ölmüş lan burada. Kim öl? Aa taret ölmüş.
Ses ölmüş lan herifin. Tarete mi öldü acaba? Eşya çantası inşallah yukarı. Bu lavuk kim? Lakma. Bu niye ölmüş lan gene?
Bir şeyler yaşıyor bunlar da ben anlamadım kanka.
Samanlar gitmiş kanka.
Şey yaşıyor bunlar yani.
Aynen. Burada dönüyor bir şeyler de hadi bakalım.
Patlatmış olabilirler ha bunları.
Fotoğraf modu geçiş. Bir ses var burada. Hocam girmişler. I think. Yo 1134'ler girmiş buraya. O bize gelen lavuklar vardı ya.
Daha yeni bu arada.
Yeni yeni yeni.
Daha yeni. Şu an giriyorlar.
Yo 25 dakika olmuş. Stego 250 level.
Sego nasıl geçti oraya? Ha şey.
Kanka koza koza.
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 Alışmışım oğlum.
Bu ne hocam?
Koza dolap işte.
Tamam onu anladım da.
Bunlar da ürettiler?
Kanka gel buraya. Gel buraya, gel buraya.
Oo, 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 oo. Geliyorum hacı, geliyorum. Geliyorum. Onlar daha yeni atmış.
Set getir bana da. Simiti. Metalleri bırakmışlar.
Argentaves'i getireyim mi?
Arge'yi getir kanka. Kitinlere bak amına koyayım.
Bir şey öldü.
Senin yavruya şey koymamışsın.
Abi bizim...
Aa, tamam set var burada.
Hayda. Dur ona bir yemek koyayım ama.
Oğlum bunlarda da çok güzel malzeme varmış amına koyayım. Metallere bak.
Kanka fark ettim. Geliyorum. Dur sadece şuna bir et koyayım seninkine. Ben kendininkine koymuşum, benimkine koymamışsın.
Ben üstümü boşaltmaya çalışıyordum ona ya. Aa burası Tribe of Lakman'ınmış kanka zaten.
Bırakmış gitmişler. Devamını getirecekler o zaman.
Muhtemelen. Foundation terzi var.
Kanka yavaştan topla. Alabildiğini al. İçeriye gel, argaya bırak.
Kanka bu Arge'yi içeriye sokmamız lazım bizim.
Ölürsek o argaya gider.
Doğru o da var. Nasıl taşıyacağız bunları amına koyayım ya?
Geliyorum. Geliyorum.
Kanka sen rahatta dur ya, yapacak bir şey yok. Ben almaya çalışacağım alabildiğimi.
Geliyorum, geliyorum. Çok aşağıda mıydı? Yok yok geliyorum.
Girişte. Şöyle bir şey yapsam. Ah ananı avradını ya.
Çok aşağıda değil değil mi? Oğlum o kitin ne? O kitin ne? Kurban olayım ya. Geldim la, geldim la. Hiç şey yapmasaydın. En aşağı geçiyor.
Oğlum bunlardan var ya eşek gibi malzeme çıkmıştır. Eşek gibi ya.
Bunu.
Ah keşke önce gireymişim.
Oğlum bu neymiş la? Kanka kitinleri yükle komple.
Kitinler içinde.
Hızlı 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 kanka. Adamlar tekrar gelecek %90. Abi bu metal ne bu metal?
Kep yapmışlar kanka işte. Bizim yapacağımızı yapmışlar lavuklar.
Şu Argentaves'i yaklaştırabiliyor musun?
Binemeyiz ki.
Uçmayacaksın ki kanka. Evet.
Bindirmez kanka, bindirmez. E'ye basamıyoruz ya.
Ya şu ne? Şu ne? Bunları bir at ya. Bunun yüzünden şey yapamıyorum, Arge'ye bakamıyorum. Al işte.
Chemistry'ye bak amına koyayım. Kanka bu gitmesi lazım bu argenin. Al bunu götür, ben buradayım.
Kitinleri koydun mu? Komple.
Önemli olanları koydum.
En önemli kitin şu anda kanka bizim için.
Koydum yavrum, koydum.
Tamam diyorum.
Buna binemeyeceğim, onu takip ettir.
Kanka ağırlığı biraz fazla.
Taş varsa içinde derken.
Evet kalkmayacak.
Şunu at abi. Kalktı kalktı. Yana sıkıştı buraya.
Halledeceğim. %90 adamlarla karşı. Demek ki mağara her türlü patlıyormuş. Teşekkürler.
Yazık lan çocuğa. Niye o kadar metali bırakmış bunlar?
Kanka yeri yoktur. %90 yeri yoktu kanka. Adamlar full şeyi aldı büyük ihtimalle. Barut marut aldı yani. Başlarım metal ne dedi? Sarız dedi.
O 11 bilmem bir şeyli herifler ya.
Çek.
Oğlum o heavy atan lavuklar. Onlar bize gelirler kanka bu arada.
Net gelirler.
Silika ve şey elektroniği falan almıştır.
Kesin almıştır.
Bak bakayım var mı silika mı?
Aşağıya bakıyorum şu an.
Bize en önemli lazım olan kitin de kanka şu an. Onu da aldığımıza göre her yere taret kulesi.
Aa, burada foundation var.
O ne abi? O ne? Ankiloyu niye taşıyor bu? Ayağında.
Ne bileyim lan.
Baksana. Bu ne abi? Far modu falan mı açık?
Kanka yo. Kapat bakayım bir.
<laughs> Kanka bu ne? İlginç. Hah, ankilo şimdi geldi. Ben hemen yeni bir kasa atıyorum dışarıya.
Oğlum lavuk Trodon'a etmiş amına koyayım ya. Ya sen nasıl bir işsizsin ya. 12 dakikası var bu arada buranın. Alabileceğim başka bir şey var mı bunun içinden?
Tamam. Alırız.
Fabrikatör. Artro yeri var. Şunu alalım.
Böyle küçük. Ne yapıp edip beni buglamayı başarıyor ya.
Chemistry'si neredeydi bu piçin? Şu. Ben bunları nasıl çekeceğim üstüme amına koyayım? Bunun da 12 dakikası var. <clears throat> Metale bak amına koyayım.
Şey yok.
Bu içeride mi farmladı acaba o kadar metali ya?
Geleceğim mi dostum, haydi.
Kanka önce şunu alalım. Chemistry nerede o chemistry? Tam olduğu yerde, okey. Güzel.
Bu ne oğlum? Şaka mı bu ya? Yemin ediyorum işsizmiş ya. Bir de buraya kurmuş ya kanka.
Ne diyeyim hocam? Ne diyeyim?
Server mı gitti?
Yok.
Ben Argen'e ulaşamadım.
Bir yere mi yere gitme lan, siktimin herkesi. Ağırlık fullendi oğlum. Odunları niye koyuyorsun amına koyayım? Odunları sikeyim.
Tamam, yere bıraktım her şeyi.
Lan niye her şeyi yere bıraktın? Samanları da alma kanka. Kaç ağırlığı? 6K olmuş. Hay hay hay. Hocam arge fullenmiş. Taşları atıyorum, bekle. Tamam kanka devam. 2K boş yo. Devam değil.
Ne hocam?
Hocam narko falan koymasa mıydın?
Ne oluyor? Ne oluyor? Bug'a girdim. Kanka yayına bakar mısın?
O ne hocam?
Devamına baktım buranın. Sen Arge'yi götür kanka.
Baktım kanka baktım. Hiçbir şey yok.
En dibine kadar.
Hı hı.
Oğlum gerizekalılar burayı niye almamış ya? Oğlum yapmış ya burayı işte aha.
Yok baktım, yok bir şey.
Ya lagına şimdi senin ya. Burada ölüler var.
Hocam? Nasıl ölüler var?
Çantalar var oğlum. Ya sıçarım ama artık ya. Abi hayvan bana vurabiliyor. Ya anlıyorum ya. Mantıklıymış. Abi iki oldular ya. La geçsin artık şu lag. Hah.
Geçti. Sen mi şey yaptın? Islık çaldın diyecektim, yok.
Ben bir şey yapmadım.
Ya, lag'dan dolayı şey yaptı. Biri mi geldi lan?
Sen git git götür Arge'yi. Oğlum baksana ölmüşler burada kanka.
Ha.
Eserlere bak. Bütün eserleri toplamış arkadaş.
Al hepsini.
Easy boss abi. Evet burada hiçbir şey yok. Pok böceğim var kardeşim. Ecrin son eşyalarına yemek yerleştir. Ne yerleştiriyorsun bunu?
Et et. Normal et.
Tamam, ben bunu alıp geleyim.
Çok güzel hocam.
Başka pok böceğimiz var mı?
Bitirdim Arge'yi.
O ne abi ya? O ne abi ya? Gel. Gel oğlum gel. Gel sen kaşınıyorsun gel. Drop'u alabilir miyim diyecektim, vazgeçtim. Buraya bir megateryum getirelim ya.
Getirelim getirelim. <clears throat>
Hadi lan ne zor <laughs> evcilleşiyor bu. 25 level bir daha. Ben bunu kozaya çekebiliyoruz mu? Vallahi çekiliyor. Nice. Bu hayvanların içerisinde bir şey olma ihtimali.
Muhtemel. Metal yayla gitmek lazım oraya.
Al gel. Yalnız bu dolabı nerede üretmiş ya?
Kanka onu fabrikatörde üretmiştir ya.
Dondurucu dolap.
88 level'da açılıyor.
Aa lan o, aynen lan. Vay ağzına tüküreyim.
Oy ay. Yalnız ondan öncesinde ne yapacağım ben? Ne yapacaktım lan?
<coughs>
Aa, mutasyon gelmiş lan bu şeylere, epitelere.
Teşekkürler, daha çok üzdün beni.
Sıkıntı yok ya, ondan yavru alırız da. Ne yapacaktım? Neredeydi ha?
Oğlum ya.
Bu evde. Şunu al. Şunu al. Kılıcım nerede? Kılıç da al. Pek. Şunu alayım. Apple.
Kim raid atmış acaba ya?
Kanka o bize gelen rakamlı vardı ya. Şeyini çaldığımız, taretini çaldığımız lavuklar. Çok sıkıntı oldu o. Çok sıkıntı oldu. Kanka sen taşıyabildiğini taşı kasadan. Çünkü bunlar muhtemelen gelecekler. Çok yüksek ihtimal. İçeride olursa sıkıntı olmaz onların hiçbiri. İçeride biz orayı hiçbir şekilde şeyken patlatamazlar. Aa, Vikingsler gelmiş lan.
Online'ken patlatamazlar. Nasıl?
Baya. Bak bak bak, tipini siktim Vikingleri. Solo kristalin şeyi. Peki hocam. Bu adamlar ama yakına kesin fob atmışlardır. Fob atmadan oraya patlatmazlar orayı. Attıkları fob nerede acaba ya? Gene kesin bir tane taretle attılarsa amına koyayım. Koşa koşa patlatırız orayı var ya. Bu kadar malzemeyi bir anda çekip götürmelerinin imkanı yok kanka çünkü. Giriyorum içeriye. Aa, birisi ananı sikeyim. Ver bakayım şunları.
Her şeyini al, grinderlayacağım zaten kanka. Grinder'e koyacağım. Al alabildiğini.
Çek lan kafana. Pompalı var, C4 var. Yüzüklerle gelmiş sıkırıkları.
<coughs> Pardon.
Saldırganlıktaymış bu hayvan. Muhtemelen şeyden almasınlar diye buraya attı onu ya. Kafadan yemez ki bu hayvan amına koyayım.
Oğlum ben bunları nasıl taşıyacağım lan?
Oğlum ölmedi Trike bir amına koyayım.
Adamlardan hiç kömür falan çıkmadı mı?
Yok. Boşmuş Trike'ın içi.
Dediğin gibi bana.
Amına koyayım, boşuna malzeme harcattı bana ya. Ne oluyor lan?
<laughs>
Orospu çocukları. Meşle girmişler buraya.
İçeriye geliyorlar.
Meşle girmişler kanka buraya. Net meşle girmişler. Burada hayvan yok ama hayvan var bak.
Evet.
Kasanın içi halen dolu bu arada ya bunun. Stego'yu öldürebilir miyim? Öldüremem ki amına koyayım. Eğer siz Strike'a bu kadar uğraştım. Kaç K canı var? 19. 20. Hasar yemiyor. Şu esere mi baksam ben? Eser diyorum. Drop'a bakayım ya dur. Microraptor. Terzi. Aynen. Muhtemelen adam bütün hayvanları atmış. Taş at amına koyayım. Ne taş sevdasıymış ya.
Kanka ne var ne yoksa grinderlıyorum şu an.
Oğlum bunları niye grinderliyorsun amına koyayım?
Yarım set. Ha? Setleri mi?
Hı?
Tekrar basarım ben ya.
Kanka ölümüne hazır yüzük set var amına koyayım.
Böyle de hepsi kırık kanka. Hepsini atıyorum 100 tane şeyden basacağım. Kafalık 100 tane şeyden. Anladın mı?
Birebir vermiyor ama biliyorsun değil mi?
Diyorum metal sıkıntımız yok şu an ya.
Bozkurtlar. Bizimkiler buraya yatak atmışlar. Acaba o sayılı gavatlar nerede ya? Güzel malzeme kaldırdılar.
Vay susuzluğunu sikeydim ya oyun gibi senin. İyi kanka, metale gitmemize gerek kalmadı. Çok hızlandırdı bizi bu muhabbet bu arada. Fazlasıyla. Hem 100 level'a da yaklaşmışsın sen.
Oy silika gelmiş kanka bu arada. Silika var mı?
Var mıymış?
Evet. 1600 ama sadece.
Olsun.
Evet. Köprü bulduk.
Oo. Hazırdan şeyimiz de var. Scubalar. Aa, bu gavatlar o zaman suyun altındalar. Peki hocam. Evet arkadaşlar, fazlasıyla güzel bir gün oldu. Fazlasıyla karlı bir gün oldu. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.